Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da birçok birçoğumuzun bilmediği gizli yerleri ve bugları göstereceğim arkadaşlar. Ee, bazı bir tane Brookhaven'da e, biliyorsunuz itfaiyenin yanında bir tane e, şey yeri var, iş yeri var. Orada işte bir özel bir şey var, gizli yer var. Orayı birçoğumuz bilmiyor ama ben biliyorum, kuzenim göstermişti. Ee, İlk olarak şu parti yerindeyken şuraya oturduğunuzda bu ya iki bin yirmi ikide geldi ya da iki bin yirmi üçte geldi. Buraya oturduğumuzdan direkt koltuk geliyor böyle. Koltuk taşıyorsunuz. Bunu da arkadaşımdan öğrenmiştim. Ee, arkadaşlar bir de hastanede var özellik. Şimdi e, şuradan bir tane şey çıkartalım. Bunun hızı biraz yüksek ha. yirmi beş olsa da yukarıyı zaten biliyoruzdur. Ama ilk önce ben e, bu arada şu yerin e, şu yeri en son saklayacağım. Şimdi buraya geliyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Tabii ben çıkamadım. Hop. İsterseniz merdiven de koyabilirsiniz ama ben biraz gelişeyim yani. Aha, çıkamıyorum. Şimdi aklıma geldi çıkmak. Ay. Ne zormuş ya. Zor diyeken çıkamıyorum anlamında. Ee, şöyle o zaman uçtan gelin. Ha, tamam. Hop. En iyisi ben merdiven koyayım. İki tane çık ye, çıkış yeri var ama e, ben şöyle şey yapacağım. Ha. Merdiveni koyduğumuza göre. Şimdi arkadaşlar bakın. Burayı birçoğunuz bilmiyor hala. Neden bilmiyorlarsa artık. Bu yeri ben e, bir tane videodan öğrenmiştim. Hop. Şu merdiveni kaldıralım. Şu ekranda bir dönmesi zaten sevineceğim. Galiba oldu arkadaşlar. Şuraya zıplıyoruz, buraya bir geliyoruz. Oldu. Şimdi arkadaşlar burayı böyle. Burası çok yıllar önce Roblox varken e, burası ikinci kat merdiven de vardı. Merdiven tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum. Burada da işte ikinci yer. Burada cam kırık. Evet arkadaşlar, e, videonun sonu değil zaten. Merdiven de bu odadaydı. Bu sandalye buradaydı. Merdiven de buradaydı. Bunu da hiçbiriniz bilmiyor gene. Birçok kişi bilmiyor. Bu merdiven nereden çıktı? Ben mi koydum onu? Bakayım. Ha, ben koymuşum yanlışlıkla. Ee, evet arkadaşlar, burayı da zaten e, bir, bu videodan yerine bakarak çıkabilirsiniz siz de. Şimdi hemen scooter'la nereden gelmiştik biz? Hep aynı yerde dolaşıyorum. Nerede ya?
Ya Allah aşkına nerede bu? Burada mı? Ee, şimdi arkadaşlar şuradaydı galiba. Ya boş verin, şuradan, ha burada gelmişiz. Evet, şimdi röntgene gidiyoruz arkadaşlar. Bunu bazılarınız bilmiyor. Birçoğunuz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle ekranı altı çevirip şuraya tıklıyorsunuz ve havuzlu yere geliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar şöyle bir yere yapıp da çıkabiliyordunuz. Neyse, böyle zıpladığınızda böyle bir yer var. Burada yüzebiliyorsunuz. Bunu da arkadaşım göstermişti gene. Ee, çıkamıyorsanız eğer reset çekebilirsiniz. Gayet de basit. Şuraya dokunup da çıkıyorduk galiba. Neyse işte burası var arkadaşlar. Burası da bir özel yer. Ee, şimdi ben reset çekeceğim. Şöyle heh, çektik. Bağlanmış gibi. Elimde de süper güç duruyor ama o süper güç gider arkadaşlar. Neyse işte oraya da gösterdiğimizde zaten e, bir yer daha var arkadaşlar. Şöyle bankaya gidelim. Ay, pardon, merkeze gidelim. E, hırsız polis yerlerinde arkadaşlar şöyle yer var. Havalandırma var burada. Şöyle bırakalım skuter'ı. Oradan çıkabiliyoruz da galiba. Galiba değil de ha çıktık. Arkadaşlar buradan birçok yere gidebil- gidebiliyor. Buradan da hırsızlar kaçıyor işte arkadaşlar. Ee, ve şimdi birçok hilemiz daha var arkadaşlar. Bunu da bazılarınız bilmeyebilir. Bu çok korkutucu hep. Buraya ışınlanıyoruz. Skuterimizi alalım, hızlı gidelim. Ee, arkadaşlar bir de şurada bir tane bir şey var. Hep de iki bin yirmi üç yazıyor. Girmeyin yazalım. Girme. Ay, küçük yaptık. Hop, girmeyin. Gözükmedi, bir şey olmaz. Şöyle. Evet arkadaşlar, buraya çıkıyorsunuz, buraya çıkıyorsunuz. Bur ee, çıkamadık. Heh, bakın burada işte lanetli bebek var arkadaşlar. Bunu e, bu bebeği elinize falan alamıyorsunuz. E, arkadaşlar bir de şöyle yapalım. İşte arkadaşlar bir de burası vardı. Şimdi rastgele bir yakın bir yere şey yapalım. Heh, şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Buraya bacağımızı alıyoruz. Buraya bir yere oturuyoruz. Hop. Yatıyoruz. Ve evimizi yok ediyoruz. Tada.